Sadece şu yaptığım tada bak. Sadece.
Evet, şöyle bir alalım bakalım biz de.
Al, derler.
Görüyorsunuz.
Kral bunlar size. İçeri, içeriye acil atlayabilir.
Haribocu seni, haribocu. Ne yapayım? Tavuğa haribo mu yediriyorsun sen? Ha?
Bunu acı atacak mıyız?
Ha?
Bunlar kimin?
Tavuğa haribo mu yediriyorsun sen?
Ozi.
Bebeğim.
Çiftle tek kimin?
Çiftle bir acı var mı?
İsim ne senin?
Acı yok. Ee, teke de şey sos katmıyor.
İsim ne senin?
Bu iki kızarmışımı alıyorum.
Ne?
Ölmek istemiyormuş.
Bu iki kızarmış.
Acı istemedi. Akıllı adam.
Evet, Bin Sokak'tayız. Fuat Usta'nın mekanındayız. Ee, Benim Şehrim Adana. Facebook sayfası canlı yayın şu anda.
Evet.
Ee, ustamız yine her zamanki gibi
Kalın giyin ki üşüme, tamam mı?
tezgahının başında. Biz de bir lokma aldık.
Biz de bir lokma aldık, bırakamıyoruz.
Vallahi bırakamıyoruz. Ağzımızda lokma var. Güzel.
Giriyorum. Fuat benimkileri
Abi onları da
Fuat abi diyor.
Acılı.
<laughs>
Of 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 of.
Şu acılı. Evet Fuat.
Bir tane bir buçuk yap, bir buçuk.
Bir buçuk sene veriyorum o zaman.
Bu adam kolay gelsin. Sağ olun gençler.
Sağ ol baba.
Buraya her geldiğimizde Fuat Usta'nın yanına uğramadan edemiyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Kağıdını böyle yapıyorum. Buna bir şey yapmıyorum.
Yer e, Yamaçlı Bin Sokak.
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim? Ya beni sevmeyen ölsün ya.
Söyle söyle.
O ölsün, o ölsün işte.
Fuat abi basın açıklaması yapıyor.
<laughs> Çok büyük oğlum.
<laughs> Çok mühim.
Bak karanlıkta yüzün görünmüyor ha. Şu ışık şey görünsün diyorsun. Ürün görünsün. Benim yüzüm önemli değil diyorsun ha.
Heh.
Hesabını kral buyur.
Al baba. Şimdi buraya acı var mı?
Görüşürüz.
Abim öldür beni dedi.
Fuat Usta.
Baba ayağına sağlık, seni seviyorum.
Evet, böyle mangalda daha önce burada bir yayın yapmıştık. Bayağı da izlenmişti o yayın. Yani Facebook sayfalarında belki en çok
Abi.
Günahına giriyorsunuz.
izlenen canlı yayınlardan biri olabilir.
Gece gece acıkacaklar.
Bir ara iki buçuk milyon yakın izlenmişti bir yayınımız.
Evet.
Buradan yaptığımız bir yayın.
Abi neden izlenmesin? Niye izlenmesin? Lezzet.
Sen her türlü reytingin yüksek ya. Sen lezzet de var.
Benden değil, lezzet var, lezzet.
Senin de şeyin var ama böyle bir e, ne diyeyim sana, bir albenim var.
Allah Allah, değil mi?
O zaman ona Allah Allah. Orayı da lezzet.
Evet Fuat Usta. Afiyet olsun. Konya'ya gelsin, Konya gelsin diyor.
Konya'ya selamlar olsun kardeş.
Ne bekliyorsun? Gülüm sana tek ekmek yapıyorum.
Bize Konya soğuk olur ya.
<laughs>
Burada üşüyoruz.
Bugün çok soğuktu değil mi ya?
Hiç sorma usta.
Bugün
Kar yağdı bugün Adana'ya ya.
He ya.
Karataş'a kar yağdı. Evet, burada bir Galatasaray taraftarı var.
Evet. Galatasaray taraftarıyım.
Ya bırak Galatasaray'ı, sen Demirspor'u tut. Ne yapacaksın Galatasaray'ı, Galatasaray?
Bırak ya. Demirspor iki maç yenildi. Demirspor'un arkasından konuşuyorlar hemen ya.
Aha.
Kötü oynadılar, kötü oynadılar diyorlar.
Kötü değil abi, hakem. Hakem. Yani
Sakin.
Ne bileyim.
Sakin.
Bu hakemler niye bize düşman ya?
abi çünkü niye? Sebebi belli abi.
Koy koy.
Taraftar,
Ozan bunları al Ozan.
Üç golde de vara gitti.
hakemler değil, bir de taraftarımız şey ateşli bizim.
Üç golde de vara gitti.
Resmen taraftarı ateşlemeye çalışıyor.
Bu şey değil, mayonez değil. Kendi el yapımı.
Bu özel el yapımı yoğurdumuz.
İçinde ne var başka? Sır mı? Meslek sırrı mı?
Usta. Yani şöyle söyleyeyim. Benim yemeğimin içinde kimyasal veya katkısal hiçbir şey yok.
Onlar kimin gülüm?
Hep kendi yaptın.
Direkt organikti.
Ketçap yok, mayonez yok, maruldur, soğuktur, her şey sıcak.
Hı.
Baksana abi aşamalara bak. Abi bu hemen şeye git.
Vallahi kardeşimiz de oradan bakıyor böyle bak. Güzel bir şekilde böyle.
<laughs> Acıktı kardeşim.
O da dellenmiş.
Derlendi o da var ya.
Açtım geleceğim işim var.
O da dellenmiş.
O da bakıyor oradan böyle alıcı gözlerle şeylere, dönerlere.
Alacaklar. <laughs>
Evet, ne varsa Adana Demirspor'da var, Adana Spor'da var. Yani Adana Spor'umuzu da göz ardı etmeyelim.
Maç, maçta ciğeri yanan buraya geliyor. Ateşini alıyoruz abi.
Evet, Demirspor'u taraftarlar e, <laughs> maç sonu buraya geliyorlar.
Eyvallah.
Abi bak nasıl izledi,
Hemen.
Ha bak bak bak.
kaptı. Ya.
Of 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 of.
İki uzunu ne yaptın usta? Uzun nerede?
Elimde.
Afiyet olsun. <laughs>
Hemen geliyor yaprak.
Senin zaten şeyin Demirsporlu, e, minibüsün arkasında Demirspor yaz, yazdırmışsın. Evet, Fuat Usta Demirsporlu.
İşte Ozan da oradaydı.
Evet, arabasının arkasına Demirspor şeye logosu koymuş. Trabzon'a da selam olsun. Trabzon'u da seviyoruz biz.
Abi hakkıyla, bileğinin gücüyle alan tüm takımları seviyorum.
Bir şey diyemem.
Evet evet Trabzon ya, ben seviyorum Trabzonspor'u.
Ozan bunları girsene yemekler.
Bilmiyorum, Anadolu'yu temsil ediyor sonuçta. Yani şampiyon olacak Trabzon büyük ihtimalle bu sene.
Uzunlar geliyor.
Oldu.
Evet, Midyat'a da selam olsun.
Oldu ya.
Selamlar olsun abi Midyat'a.
Evet. Türkiye'nin değişik şehirlerden izleyenler var Facebook yayınımızı.
Öf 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 öf.
Uzunlar geliyor.
Öf öf.
Kaç yıllardan sonra şampiyon oluyor Trabzon.
Yani bayağı bir ara Adanaspor şampiyonluk yarışına girmiş Trabzonspor.
Öf öf öf.
Ama special yap.
Oğlum sana çok özel bir yemek yaptım oğlum.
Kocaeli'ye de selam olsun.
Geliyor.
Bak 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 sana özel ha.
Aşk kurt geldi, aşk kurt.
Dellenmiş, dellenmiş.
<laughs>
Sana özel ha. Yer Karşıyaka Yamaçlı Bin Sokak.
Al oğlum. Abi bak ben gençlerimi böyle alıyorum, ellerimle büyütüyorum.
Bak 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 bak.
Üfle. Üfle. Hadi bakayım.
Kaçma lan kaçma.
Niye?
Ha, bak şöyle.
Ha.
Heh.
<laughs>
Allah'ını severim.
Paris'ten selamları olanlar varmış. Anadolu, Anadolu Mahallesi'ne selam olsun diyor.
Oo kardeşime selamlar.
Talip abi.
Çevir abi.
Yanıyorsun Fuat abi yazmış. Bir Yaşar Küçüközden diye bir arkadaş.
Baş
Evet,
Abi bunlar
tacıdır.
selam olsun.
Göm abi göm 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 göm.
çekebilirsin, bir tek çek.
Evet, şöyle mangalda bakın gördüğünüz gibi orada köz
Onlar çekiyor.
Usta finali verelim buraya bak gel.
ateşinde. Evet.
Allah Allah bak dile geldi. Çocuk dile geldi. <laughs>
Yemeği ince dile geldi. İmamoğlu Koyunevir köyüne de selam olsun. Mavi Bulvar'a selam olsun.
Selam olsun baba.
Türkiye'nin evet.
Hepsine selam olsun. Fuat Usta'dan da selam olsun.
Bitlis'e de selam olsun. Ahlat'a. Ahlat'tan selamlar varmış.
Oo. Güzel.
Gördüm oralar güzel yerler.
Tatvan, Bitlis çok severim.
Evet, Van Gölü'nün etrafında mis gibi.
Yemin ediyorum Paris ya orası.
İsviçre'ye de selam olsun. İsviçre'den yabancı ülkelerden izleyenler var.
Bunlar burada.
Whatever they like abi.
Yok koymadım.
Yani biz böyle alıştık. Şimdi ben mesela e, şey hijyen mijyen arıyorlar. Biz ben böyle büyüdüm ya. Kendim söyleyeyim yani. Biz tantuniler yedik. Ne tantuniler yedik çocukken, lisedeyken.
Ya hocam.
Yani hijyenden mijyenden bahsedenler oluyor. Tamam, ben saygı duyarım onlara da.
Hocam bir müsaade et Ozan Usta.
Şimdi ben şu konuya indim abi. Şimdi hijyen demek değil ki o eldiveni taktın, onu yaptım. Bunun içeriği var. İçeride sizin görmediğiniz yapılan şeyler var. İnsanın kendi temiz olsun.
Yani
Ben onu söylüyorum, anladın mı?
Evet, evet, evet.
He, bizim örnek veriyorum, Alevi milletini herkes bilir. Biz temizliğimizle yani kendimizden ödün vermeyiz.
Evet. Evet, evet.
Çok şükür vicdanımız rahat.
Ya tabii şimdi önemli olan o zaten. Şimdi sen burada e, eldivenle şu anda çalışamazsın burada.
Aynen öyle.
Çünkü plastik eldiven illaki yanar yani orada.
Benim her şeyim köz. Şöyle gösterebilirsin hocam gelip.
Tehlike.
Alttan köz, üstten köz, mangal köz.
Evet, aşağısı da köz. Evet. Ya bone mone zaten yani bone takan ben görmedim Adana'da yani.
Abi böyle saç mı var ya?
Allah Allah.
Bundan bir şey düşer mi ya? Bir çek bakayım.
Adam şöyle takmış şöyle.
Düşer mi buradan bir şey?
Saç
<laughs>
Düşmez.
saç bozulur diyor ha.
<laughs> Yok.
Yalova'ya selamlar, Kocaeli'ye. Hepinize selam olsun.
Şöyle bir de.
Evet, yayını izleyen varsa gelsin burada ısmarlayalım ya. Elbistan'a selam olsun. Of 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 of.
Aha, Nusret değil, Nusret değil.
Yaktın bizi.
Fuat abi bu.
Adam.
<laughs>
Hollanda'ya, Fransa'ya selamlar. Vallahi bilmiyorum, bazılarınız <laughs> doğru mu söylüyorsunuz? Hollanda, Fransa yazıyor ama.
Benden mi yazsam ya?
Bir ara Papua Yeni Gine yazıyordu.
Antarktika yazsam abi ne olur ya.
Papua Yeni Gine.
<laughs> Birisi de.
O iki uzun gençlerin
Abi biri de Antarktika yazıyormuş. Kuzey Kutbu'ndan.
Evet, burası köylüm Köylüm Döner.
Soğukların ikliminden. <laughs>
Abi Çinliler de geldi buraya.
Ee, Yüreğir Bin Sokak.
Çinli geldi oraya.
Çinler de mi geldi buraya?
Evet.
Tabii Çinli geldi.
Çinler de gelmişler. Ankara'ya da selam olsun.
Çinli, Japon, ne istiyorsun hepsi var abi.
Zaten Amerikalılar eksik olmuyor maşallah.
Evet. Şu anda e, Fuat Usta da canlı yayını izliyor oradan.
Allah'ınızı severim
Yani
Neler yazıyor orada.
sizi.
Kürkçülerden diyor, Kıbrıs'tan selamlar olanlar var.
Evet, gördüm.
Ee, işte Adana'ya gelelim neresi diye soruyorlar. Yozgat'a selamlar olsun.
Oo.
Sen
Şöyle dur, onlara bir son bir şov yap.
he. <laughs> Bizde yalan yok gençler yazmışlar.
Bu bizim şeyin, benim gülüm bu.
Salihli'ye selam olsun. Manisa Salihli, Amsterdam, Hollanda, bayağı yabancı ülkelerden izleyenler de var. Yak, yakıyorsun Fuat abi diyor. Mardin'e selamlar. Bucak'tan iyi akşamlar. Bucak'a da selam olsun.
Fuat Usta.
Evet Fuat Usta.
Son rötuşu da yapacağım.
Abi bu da hijyen hijyen diyenlere gelsin abi.
Allah Allah.
Biz hijyen ve lezzet yapıyoruz. Al onlara.
Bak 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 bak.
Öf, öf, acı atıyorum.
Vallahi efsane dürümler diyor. Bursa'ya selam olsun. Güzel şehir. Yozgat'a selam olsun. Fiyat ne kadar diye soruyorlar ustam.
Abi yirmi beş T L abi, sigaradan ucuz.
Sigaradan ucuz diyor. yirmi beş liraymış bakın.
Hatta yakında benzin litresinden de ucuz olacak.
<laughs> Ya biz
Nasıl oldu yirmi beşte?
Köylüm Döner Yamaçlı Bin Sokak diye geçiyor burası. Bin Sokak. Yamaçlı minibüslerine binerseniz direkt Bin Sokak deneyeceğim derseniz size yardımcı olurlar.
Yavaş sağlık ocağı.
Ya, Yamaçlı Sağlık Ocağı'nın hemen yanında burası.
Yavaş sağlık.
Tok bile insan iştahla yiyebilir diyor.
Kaldıralım.
Kırşehir'e selam olsun. Evet, an itibariyle e, Köylüm Döner'de durumlar böyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Evet, Fuat Usta'nın da evet sıra bize mi geldi?
Artık sıra sizin yemek sıranız abi. Evet.
Teşekkür ederiz. Hepinize kolay gelsin. Mutlu günler, mutlu yarınlar arkadaşlar. İyi akşamlar.